Şurayı şöyle bir göstereyim.
Eyfel Kulesi çok uzun.
Siz Türk müsünüz dedi.
Bagetli güzel.
Baget alalım.
Herkese yeni videodan merhaba. Şimdi ben valiz hazırladım. Valiz hazırlığını da çekecektim ama iki çocuk küvette falan filan olmadı. Şimdi böyle bir özet geçeceğim. Bir an Sare eline cam aldığı için videoyu kapattım. Nerede kaldığımı hatırlamıyorum ama valizi hazırladım. İşte kombin kombin hepimize kombinlemiştim. Çok daha böyle kompakt bir şey oluyor o zaman. Şimdi onları göstereceğim ama şarjım çok az olduğu için şu an yedek şarjlarda da şarj kalmamış. Öyle kabloya bağlı bir şekilde çekiyorum. Size gösteririm. Aslan bozmadan bir saniye. Şu valiz bizim valiz. Şu da çocukların küçük olan. Şu çok gözüküyor mu bilmiyorum da kablonun izin verdiği sürece gelebiliyorum. Böyle kemerlerime kadar hepsini kombinledim. Aynı şekilde Ahmet'in çocuklarından. Şu ayakkabı valizi şuraya bir görselini ekliyorum. Ayakkabı hurcu. Böylelikle iki valiz bir hurç. Bir de arabada oynamaları için oyun çantası. Böyle bir valiz hazırlıyoruz. Kameranın şarjı olmuşken göstereyim, toplayacağım. Böyle kendime kemerime kadar, hatta eğer eteğin altına giyeceğim bir astar varsa astarına kadar böyle gün gün kombinledim. Biraz bağırayım mı aslandan dolayı? <laughs> Ahmet'e de aynı şekilde yaptım. Bir çorap ve iç çamaşırı eklenecek buraya. Bu ayakkabı hurcu göstermiştim. Bu çocukların işte arabada oyalanması için kitaplarının, oyuncaklarının olduğu şey. Bu Aslan'ın tarafı küçük valizde. Bu da Sare'nin tarafı. İlaçlar, bezler, çoraplar girecek buna da. Bu şekilde böyle temiz bir valiz olmuş oluyor. İşte kullanacağımız şampuanları, kremleri koyacağım bir şey olacak. Saç şekillendiricimi koyacağım. Çantayı şuraya sıkıştırırım. Sığar zaten. Azıcık makyaj malzemesi. Bu kadar. Bu da benim. Bu da Aslan'ın. Gerçekten bizim kadar yiyor. Hiç göstermese de bizim kadar yiyor maşallah diyeyim. Sare'de bir avuç, yani çok tadımlık makarna koyacağım. Bir de Aslan'la Sare'ye somon köftesi harcı vardı. Onu göstereyim. Somon köftecikleri koyacağız. Şöyle bu somon köftesi harcı dün yapmıştık. Bugün de dolapta. Şimdi bundan üçer üçer 6 tane falan çıkar. Sare zaten 1-1,5 maksimum yiyor. Kalanını da Aslan isterse ona veririz. Yoksa atılmasın diye <laughs> biz yeriz. Bir gün böyle dolapta durabilir bence. Çiğ somondan böyle hepsini çekip işte soğan, sarımsak, aklınıza ne geliyorsa yumurta, peynir, bunları çekip böyle bir harç yapıyoruz. Sonra tavada arkalı önlü. Böylelikle bu balık köftesini, tavuk köftesini normal köfte gibi çok rahat yiyorlar. Şöyle koyalım. Bunu yapacağım birazdan. Herkese 4 Temmuz'dan merhaba. Biz şimdi apar topar, apar topar da değil aslında 3 saat sürdü çocuklarla hazırlanmamız. Hazırlandık, valizleri yerleştirdik. Çocuklar için eksik olanları ben geceden hallettim. Şimdi rota İtalya'ya değil Paris'e. Başlıktan da göreceksiniz zaten. Neden İtalya değil Paris? Çünkü İtalya'nın hava sıcaklıklarına baktık. 36, hatta bazen 38 dereceye çıkıyor gündüzleri. Akşam yine 20'ler 20 küsürlerde. Ama buranın da 36 derecesini deneyimlediğimiz için biz iki çocukla o sıcağa hiç gitmeyelim dedik. Yani yine aynı enlemde ama birazcık daha İtalya'ya göre serin olan ve evlendiğimizde biz Paris'te evlendik. Gezemediğimiz, aklımızda kalan yerler olan Paris'e gidelim dedik. Buraya gidememiştik mesela, ona gideriz. Çocukların izin verdiği kadar biz şimdi arabaya biniyoruz. Şimdi babyleri yerleştirdik. Sare'nin ayağının altına şunu koyuyorum. Müzik çala çala böyle gidiyor güzel güzel. Değil mi? Bak. Hadi sen bize müzik çal arabada. Aslan da kitabını okuyor. Değil mi Aslan? Göster ne okuyorsun? Aslan, bunu unuttuk. Bu senin oyun tatil çantan. Ulaşabilirim. Şurada olabilir aslında.
Tamam. Hadi güzel.
Şu an için direkt kahve hangisinde? Öndekindeyse tamam.
Atla güzelim. Atla. Atla atla. Hadi bakalım.
Onun sesi kapanabiliyor.
Paris.
Getir. Paris. <laughs> Bye bye evimiz.
Bay bay evimiz.
Bye bye Emmendingen. Amedingen.
Zähringen.
Zähringen, Möhringen, Münsingen,
Münsingen. Gundelfingen.
Denzingen, Böhringen, Bötzingen,
Teningen. Köndringen.
Köndringen.
Bir eğitim alayım. Ehliyetimi değiştireyim. Tamamen öğreneyim kuralları. O zamana kadar herkese yol vereceğim ben. Yanlış da olsa en azından yol vererek yanlış yapayım.
Niye?
Yol çalarak yanlış yapmıyorum. İkilemde kaldığım yerde yol veriyorum ben.
Ama burada ikilemde kalmıyorsun, sen onun sağındasın.
Ya bir video vardı ya, karım yanımda değil, sağımı solumu şaşırıyor.
Ama öyle değil.
<laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum diye.
Ama ben işte aslında erken uyarı sistemiyim ben. Bunu bilmiyor yani. Diyorum mesela oradan biri geliyor, oradan bir araç çıkıyor. Ben bunu söylediğim için daha güvenli bir şeye giriyoruz. Arkada Sare de müzik çalıyor bizle beraber. Sare'nin çaldığı müzik telifsizdir değil mi?
Olabilir, telifli olabilir. Sonuçta klasik müziklerden derleme bundaki müzikler.
Bakalım eğer telifliyse şu an beni duymuyor olacaksınız. Bu videonun burasının sesi kısılacak. <laughs> Neyse biz şimdi kahve falan içelim. Yola çıkalım. Ev haliyle çıktık ki zaten dışarıyı gezmeyeceğiz. Bugün yolda geçecek.
Bu mu ev halin güzel?
Ben evde çirkin miyim? Ben evde de güzel giyinmeye çalışıyorum. Sadece böyle karışık pırışık.
Yanlış söyledim. Senin ev halin de mükemmel diyecektim.
Ha, pardon kocam.
Bu mu ev halin derken yani sen bu kadar güzel. Hayır, toplamıyorum.
<laughs> Aslan gibi.
Yani bu da benim standart halim falan gibi. Senin standartın da mükemmel demek istiyorum.
Teşekkür ederim kocam.
Şimdi Metz'e geldik. Metz diye mi okunuyor? Orada bir kilisenin arkasındaki otoparka geçtik. Göstereyim. Gördünüz zaten siz de. Şöyle. Şimdi bir kafede otururuz. Bizimkiler şurada. Bye bye.
Oh, Gusa.
<laughs> Değnekçilerle de akraba şey olduk, arkadaş olduk.
Yeah.
Değnekçi her yerde değnekçidir arkadaşlar. Ülke fark etmez.
Paris'te 15 euro istedi 2 saati. Pazarlıkla 10 euro verdi.
Paris'te değiliz, Metz'teyiz ama.
Ha, pardon, Paris diyorum, Metz'te.
Evet. Çocuklarla vagonla rahat gezme. En azından benim için bakın. Ellerim bomboş. Yani siz varsınız, <laughs> kamera var. Ve gezebiliyoruz. Şurayı şöyle bir göstereyim. Birazcık tarihini falan da şu kafede araştırayım da size anlatayım. Çünkü ben böyle videoları izlemeyi çok severim. Orayla ilgili bilgi veren ve size bu bilgiyi vermek isterim. Çok güzel. Detay detay işlenmiş. Hemen size bilgiyi geçeceğim birazdan. Böyle birazcık birlikte gezelim. <laughs> Gözünü oyunca çok mutlu. Kardeşinin gözünü oyunca Sare çok mutlu. Sare ne diyorsun söyle. Konuş. Alma ama konuş. Konuş. Aslan konuş.
Abi babası buyur.
Baba da oraya otursun, tamam. Bir kafeye oturduk. Kahve içiyoruz. Ve çocuklara yanımda makarna getirmiştim. Dünden kalmış. Hem dolabı topladık. Yani dolapta bozulabilecek şeyleri yedik. Kendimize sandviç yaptık. Brokoli vardı. Onu haşladım. Onu da yanıma bize getirdim yolda yeriz diye. Çocuklara da makarna kaldı. Atılmasın diye, ziyan olmasın diye dolabı dün hallettik ve yediriyoruz. Az önce Ahmet diyor ki işte çocuksuz zamanlarımın keyfini çok iyi çıkarırdım. Bu bir anlar bana gösterilseydi önceden diye.
Güneş oldu.
Gerçekten iyi ki erken yaşta çocuk sahibi olmuşuz. Herhalde enerjim yetmezdi devamına. Mesela yandaki çocukların çocuğu su döktü. Normal çocuktur. Ağlıyor mesela şu an. Çocuğa kızamazsın. Suyu döker ağlar. Ha, bizimki de geziyor. Baby 10 tane makarna yedi.
Ay ay. Aslan da onu makarna.
Ay ay.
Aslanın da 5 tanesi kaldı. Onu da yesin. Kukisini açacağız.
O sırada bir gıcık dağıtıyor insanlara. Ay ay yapıyor.
Bize işkence çektiriyor ama.
Ben yemek yiyorum.
Ye bakalım, göster.
Hanımefendi. Hanımefendi. Gidiyoruz küçük hanım. Gidiyoruz küçük hanım.
Cebine düştü.
Let's go, let's go.
Etienne Katedrali'nin önünde bulunmaktayız. Bayağı 300 yılda tamamlanmış bir kiliseymiş. Bayağı da yüksek.
7, 2.
Ne kadar aydınlık olduğunu görüyorsunuz. O yüzden burası işte Tanrı'nın feneri olarak adlandırılıyormuş. Vitraylar, o kadar çok vitraylar var ki. Şimdi onu size tek tek çekeceğim. Normalde hani kiliselerde vitraylar olur biliyorsunuz ama burada çok çok fazla. İnanılmaz bir işçilik var. İnanılmaz bir işçilik.
Camlarını boyamışlar. Buna veteriner denir. Burası çok ışık oluyor.
Peki burası nasıl? Beğendin mi? Güzel mi?
Burası 300 yılda tamamlanmış.
Güzel. Burası 300 yılda tamamlandı.
Teşekkür ederim rehberimiz. Teşekkür ederim. Evet. Herkese Paris'in ilk gününden selam. Biz şimdi otelden çıktık ama nasıl çıktık yani? Hani kombinler değişti, ütülediğim şeyler ütüsüzlenmiş, çocuklar ağlıyor, şu an çocuklar aç. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Sinir krizi geçirmemize <laughs> ramak kalmış. Öyle çıktık. Allah'tan ki canım kocam sakin ol karım, sakin ol karım dedi ve beni sakinleştirdi. Ben çünkü çocuklar aç diye çok strese giriyorum. İşler üst üste gelince neyse yani. Ama çıkış yaptık şimdi. Rotayı Eyfel yazdık ama Eyfel'in yanındaki bir kafede tabii ki de buraya gelmişken kruvasandır işte öyledir. Hamur işidir. Yiyeceğiz. Çocuklara da onlardan vereceğiz. Çocuklar arabada hazır mamalarından, meyve pürelerinden yediler. Ve şimdi yolculuğumuza başladık. Meyve püreleri gerçekten kurtarıcı oldu. İçerisinde yulaf falan da var. Biraz tutar onları. Zaten 15 dakikalık yol.
Döner tavşaktan
Döner tavşaktan sadece. <laughs> Makyajımı da arabada yaptım. Olmuş mu kocam?
Gayet güzel. Sana söylediğimiz Giant Kule.
Hı hı.
Park yeri bulalım.
Bu kamerayı şimdi alelacele niye açtım? <laughs> Allah.
Arabayı park edeceğim.
Ettim, şey alıyorum. İşte burada park ettiğin zaman Almanya'da da öyle. Türkiye'deki şey gibi, İspark gibi. Bir tane otomat var, ondan alacağım işte. 2 saat için seçtim. Olmuyor, Translate'ten falan uğraşıyorum böyle. Neyse aldım, 2 saat için 36 euro ödedim. O sırada da yanımıza bir araba park etti. Bu arada kamerayı çevir, neredeyiz?
Çocuklar da kavga ediyor.
O da sordu, çok pahalıymış falan. Sonra biz vagonla eşimle Merve'yle yürürken, aa siz Türk müsünüz dedi. Biz de dedi park ettik, hatta uygulamasını indireceğiz. 2 saate 12 euroymuş, siz 36 ödediniz dedi.
Dur beni odaklama ya. Hocam konuşuyor.
Öyle yani 2 saatini 3 katı ödedim ama bu da işte yurt dışı gezi oryantasyon bilgisi ücreti olarak tecrübe kazandık.
Tecrübe kazandın. Aynen, tecrübe kazandın.
O uygulamanın olması şöyle çok avantajlı bir şey.
Tecrübe satın aldın.
Şimdi bittikten sonra normalde bu otomatlardan aldığın zaman süresi bittiğinde koşa koşa gidip onu yenilemen lazım. Ama uygulamada senin aracın, plakan, her şeyin, kredi kartın kayıtlı olduğu için şimdi 2 saat bittiği zaman ben uygulamadan çevireceğim süreyi, ne kadar kalmak istiyorum? 2 saat, 3 dakika, 5 dakika.
Şey yapıyor şimdi ya.
Aynen kendime işte süper bir şey yapmışım gibi, ben icat etmişim gibi uygulamayı.
Hayır, bu 24 liranın acısını çıkarıyorsun kendince.
Ya tamam işte ben kahvaltı yaptım, siz yersiniz, ben yemeyeceğim işte.
Ay saçmalama gel, ama gerçekten kahvaltı yapacak bir yer bulmalıyız. Orada görüşürüz. Çocukların kargaşasından geldik, hemen oturduk, yiyoruz. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Omlet kızartma söyledik, kruvasanlar söyledik. Çocuklara yediriyoruz. Eyfel Kulesi'nin önündeyiz gördüğünüz gibi. Aslan'la birlikte size birazcık burayı anlatacağız. Aslan, burası 1889'da aslında geçici olarak yapılmış, biliyor musun? Ellerindeki çeliklerle neler yapabileceklerini gösterebilmek için açık bir fuar yapıyorlar ve plan 20 yıl sonrasında bunların toplanıp kaldırılması. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bize bunu okulda söylemişlerdi. Birkaç tane daha böyle bu sergi kapsamında çelik üretimi var, yani eserler var. Onlar toplanıp kaldırılıyor ama bu kaldırılmıyor.
Bir de buranın adı Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi çok uzun.
Evet.
Evet ama bunlar küçük Eyfel Kulesi.
Göstermek ister misin kameraya küçük Eyfel Kulelerini? Göster. Onlar da arkadaşlar küçük Eyfel Kulesi, gördüğünüz gibi. O kadar büyük değiller. Bir de burayla alakalı çok şaşırtıcı bir bilgi daha vereceğim. Beni çekiyorsun değil mi kocam? Kameraman. <laughs> Burayla ilgili en şaşırtıcı bilgi, biz Ahmet'le burada evlendik. Eyfel Kulesi'nde değil tabii de Paris'te evlendik. Bundan 5,5 yıl önce 20 Şubat'ta Paris'te konsoloslukta evlendik. O görüntüleri de inşallah bulacağım ve sizlerle şurada paylaşıyor olacağım.
Ve kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri Ve koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Şimdi buradan ayrılıyoruz. Şanzelize'ye doğru yürüyeceğiz. Planımız bu. Sare vagonda uyuyor. Aslan da o şekilde yanına yatamaz diye bizimle birlikte yürüyor. Yorulduğu yere kadar bakalım. 20 dakika bir yürüyüşümüz var. Sence sorun çıkmadan yürür müyüz? Dur mikrofon.
Bence yürürüz aşkım.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
And my sauces and crispy.
Aa, çok iyi. Biz magnet çok severiz bu arada. Mona Lisa da güzel.
Tamam. 3 tanesi 9'muş. Bir Mona Lisa.
Bir tane Mona Lisa alalım.
Tamam. Şunlar da değişik.
Ben Mona Lisa'yı seçtim. Hadi sen seç bir tane.
Ben şöyle bagetlilerden istiyorum.
Baget güzel. Evet.
Fransa mı olsun, Paris mi olsun?
Sen seç. Ben seçtim bir tane.
Ya hangisi daha istiyorsun?
Bir tane de Aslan'a seçtiririz. Evet.
Aa, sana hediye. Tamam, bir tane de bu olsun. Bir tane de Merve'ler alalım.
Sen seçeceksin. Bir tane de Merve'leri alalım.
Bak. Şeyli güzel bunlar ya da makaronlu güzel. Hangisi olsun? Makaronlunun formu çok farklı.
Bagetli güzel.
Baget de alalım. Tamam. Dışı kağıt mı bunun?
Evet.
Bayağı kağıt.
Bayağı kağıt çok güzel.
Tamam.
Bence güzel güzel. Karpaspaslı ya baba sana verecek şimdi. Ahmet magnetleri alırken ben de nerede olduğumu söyleyeyim. Şanzelize'deyiz. Şanzelize'yi zaten biliyorsunuzdur, işte meşhur ünlü markaların büyük dükkanlarının olduğu yuvarlak bir girişin etrafında bir sürü, şuraya haritasını koyarım, ışınsal yol var. Sokak var, cadde var. Bu caddelerde de ünlü markaların dükkanları var. Gelirken gördük. Benim hiçbir ilgim olmadığı için sadece geçtik. Ya birkaç tane görselini paylaşırım sizle. Yani hiç benlik olaylar değil. Yani aşırı ışık, aşırı yer kaybı, aşırı fiyat. Bu oyuna ben gelmiyorum arkadaşlar. <laughs> Ama sokak olarak, cadde olarak güzel Şanzelize. Hani gezebilirsiniz. Gezin de zaten. Düşmüş Eyfel'imizi çocuklar. Düşürmeyelim. Kamerayı almayalım. Almayalım.
I
Bakayım. Boyası mı çıkmış aşkım? Spreyle boyayalım mı evde tekrardan? Ama kırmızıyı sen Sare'ye vermiştin. Kırmızı onda dursun. Bak sende iki tane daha var mor. Ve şimdi kalpli verecek baba. Onu da bu elinde tut, tamam mı? Şimdi baba bir de kalpli verecek. Sen kamerayı almaya çalışma zimbidik. Zimbidik. Zimbidik.
Say hello. Hello. Geldik, arabaya geldik sonunda. Ben 12 kiloyu taşımak zorunda değilim. Şimdi biz nereye geldik? Ay. <coughs> Şimdi biz nereye geldik? Türk konsolosluğunun yakınlarında evlenmeden önce kaldığımız otelin oraya geldik ve nikah öncesi, nikah sonrası gelip yediğimiz dönerciye geldik. İki kişi geldiğimiz yere dört kişi geldik. Ben arabadan inince acayip bir duygu durum yaşadım ve ağladım. Hiç böyle hissedeceğimi düşünmemiştim ama çok ağladım. Ya böyle duygulandım. Öyle dönerciye gidiyoruz. Çocuklara yedirebileceğimiz şeyler zaten kısıtlı. Şimdi yediğimiz için de oraya gidiyoruz. Bu da işte 5,5 sene önce geldiğimiz yer.
Şakşuka, patlıcan.
Yemekler geldi. Burada porsiyonlar çok büyük oluyor. Bak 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 bak.
Sen ne
<laughs> Döner yedi.
Köfte.
Evet bak.
Köfte bitiyor. Köfte bitiyor. Yanlış yapıyor.
<laughs> Yiyor yiyor.
Yanlış yapıyor galiba.
Çatalla yemesi lazım değil mi?
Dur baby.